Bir ihtimal.
Bir ihtimal değil.
Şöyle bir şey var hocam. Yani aslında gündelik hayat içerisinde dikkat ederseniz insanlar her şeyle ilgili mantıklı bir açıklama ve anlam arıyorlar. Yani normal seyrin dışında bir olayla karşılaştığı zaman acaba bunun sebebi nedir? Bir anlamı var mı bunun ya da e, bunun bir cevabı var mı şeklinde aslında birçok şeyi merak ediyor insanlar. Ama aynı insanlar yani muazzam bir evren içerisinde yaşıyoruz ve insanı gerçekten aklının sınırlarını zorlayacak bir evrende yaşıyoruz. Hani yaşamın oluşması engel olabilecek sayısız faktörü olan bir evrene rağmen böyle muazzam bir işte yaşam ortaya çıkmış. Bu kadar renklilik var, bu kadar estetik var, sanat var. Ama bunlardan bir neden aramıyoruz. Aslında bu çok garip bir şey. Yani bir mesela işte e, her gün gittiğiniz ofisinize girseniz, yani insan ampulün o anda yanmadığını düşündüğü zaman bile bir kafasında bir neden düşünüyor.
Gerçekten. Acaba elektrikler mi kesik?
Acaba patladı mı, elektrik mi yok şu anda?
Doğru. Çok doğru.
Camınız kırık. Diyorsunuz ki ya bu camın kırılmasının bir sebebi olmalı. Yani hırsız mı girdi yoksa burada birisi temizlik yaparken camı mı kırdı? Yani bir mutlaka bir cevabı olması lazım bunun.
Bir yere bağlamanız lazım.
Ama yani kendi etrafında aşağı yukarı bin yedi yüz seksen kilometre saat hızla dönen bir mavi boncuk gibi gezegen içerisinde uzay boşluğunda seyir halinde, işte güneşin etrafında muazzam bir hızla dönüyor falan. Ama burada oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz falan, hiçbir şey yokmuş gibi. Ee, ve bir
Mesela Dawkins buna bir şeyde münazarada diyor ya, ya tamam ya bunların hepsi nedensiz olabilir mi falan.
Heh.
E, tabii diyor, tabii hiçlikten her şey çıkabilir diyor. Yani e şimdi böyle bunu bununla tartışılmaz.
Aslında hiçlikten hiçbir şey çıkıyor. <laughs>
Çok keskin bir iman var burada.
Tabii ona bir şey, bir şey, bir şey.
Yani
Hocam biz tartıştık.
Evet, gerçekten.
amenna deyip eyvallah diyeceksiniz
Gerçekten öyle.
Onu, onu türbünler için tartışmak lazım.
yani, diyecek bir şey yok. Tabii tabii tabii.
Kimin ne kadar rasyonel olduğunu görsünler. Yani aslında bir inanmamanın mutlaka psikolojik bir yönü var.
Ya
Siz hangi delili koyarsanız koyun inanmayacak bir e, zümre var.
Zaten onun ayeti de var.
Ama ayeti de var. Ha, dediğimiz gibi zaten Kur'an'da da Peygamberimiz diyorlar, sen bizi e, büyülemek için ne delil gösterirsen göster biz sana inanmayacağız diyor.
Evet.
Yani Kur'an'da ona benzer bir tavır da görürüz. Yani inanmak psikoloji, akıl, birçok şeyin karışık olduğu, zihinde bir arada hareket ettiği bir şey. Yani burada sırf aklın önemini ıskalamamak lazım. Ama olayı sırf akıldan da ibaret sanmamak lazım. Mesela şunu diyelim, bizim en akıla düşman olan bazı ilahiyatçılarımız, adları lazım değil, bile İslamiyet dikkat et şöyle bir şey deseydi Kur'an'da.
aslında şey,
Haşa işte siz veya kendileri doğduklarında buldukları dinde, siz işte yine şey güneşe tapın deseydi. Şimdi bilimsel verilerde Şintoluk'ta zaten bu, buna benzer bir inanç var. Buna yakın. Ee, güneşin hidrojen helyuma çevirerek ayakta durduğunu ve yok olacağını biliyoruz ve başlangıcı olduğunu biliyoruz. Birkaç milyar yıllık ve birkaç milyar yıl sonra da yok olacak. Bunu biliyoruz. Şimdi bunun karşısında inanabilirler mi? Niye inanamıyor eğer ki sırf din gelenekse, iman edersin geçerse?
Demek ki bunun bir akılcı, ha akılcı boyutu var.
İşte burada bir rasyona giriyor tabii ki. Aynen öyle.
Peki ama akılcı delili birçok kimse görmesine rağmen de niye inanmıyor? Burada ciddi bir kibirle karşı koyma, orada duygusal psikolojik birçok mekanizma da var.
Orada da duygular işte keşfediyor.
Yani bunlar iç içe hareket ediyor. Ama Kur'an'ın yine de ortaya koyduğu şey şudur. Mesela atalarının bulduğu dini takip edenleri Kur'an akılsızlar olarak suçluyor.
Evet.
Yani ama akılsızlar olarak suçlarken sırf akıllarını iyi çalıştıramadıkları için inanmadığını da söylemiyor Kur'an. Başka yerlerde diyor ki kibirlerinden inanmadı.
Evet.
Ama Kur'an'ın ortaya koyduğu şey benim anladığım kadarıyla sağlıklı bir akıl yürütmeyle, inat etmeyen bir akıl yürütmeyle, gönlünü sıkmadan, ki başka bir ayette geçiyor çünkü onlar diyor ki göğüslerini bükerler. Yani gerçek oraya tam oturmasın diye göğsünü adam nasıl ben bunu kalbin içine almam diye, nasıl bu gerçekten kaçarım diye adeta savaş veriyor.
Orada işte hocam aslında Sinan hocam aslında
Allah da ona hidayeti nasip etmiyor. Yani ben nasıl inanmam diye düşünen.